Ses versenize ya 2 dakika. Duymuyor muyum ben? Kral, alo. Ananızı sikeyim orospu çocukları.
Senin ta ananı avradını.
<clears throat> Bir güzele gönül verdim. Selamun aleyküm. Bu şekil be hocam. Ne uğraştırdınız amına koyayım? 2 dakika bir araba alacağız. Neyse. Şunların bir hakkını veririm zaten, AFK'lar amına koyayım. Yok sen olur biter. O ananın amına.
Ne yapıyor?
O ananın. Reis. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun burada?
Araç kiralayacaktım.
Ne kadar araç kiralama falan ısmarlayayım kardeşime. Ne yiyeceğim bugün? Ne yiyorsun paşam bugün?
Yeriz işte bir şeyler ya.
Sen şey değil misin? Et düğüm, ayan, gugu piyavı.
<laughs> Yok.
Şey biliyor musun kanka? Kanka şey biliyor musun?
Ne?
Ananın amını.
Tamam.
Tamam. Senin ananı sikerim, bana öyle ters ters bakma.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Amına kodumun çocuğu. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan?
Şey hey.
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Amına kodumunun çocuğu. Gel buraya, gel gel. Senin ananı sikeceğim, bekle.
Ulan siktirtme ananı da nereye gideceksek gidelim, söyle bir an önce.
Sen yoksan farz et bu aşk yalan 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 yalan. Abi hop hemşerim bak bakayım buraya. Hemşerim bak buraya bak. Hop dayıoğlu.
Efendim?
Bak buraya, ne yapıyorsun? Vallahi bir şey yapmayacağım lan.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Elimi kaldırıyorum, ateş etme, ben Filistinliyim.
Aa,
Şey biliyor musun? O ye ne yapıyorsun lan? Ezi cihan baba gora kelletlendim lan. Devam et.
ha biliyorum.
Atlayayım arkana dur. Lan oğlum bir dur da arkana at.
İki kişilik değil ki.
Lan! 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 Lan oğlum.
<laughs> Abi ya.
Sikerim lan anan. Selamun aleyküm reis.
Aleykümselam.
Babana ben hepiniz zigot musunuz bu sunucuda amına koyayım? Devam et.
Şş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Kanka devam etsene, bu adam şakacı herhalde amına koyayım. Silah çekti demin de.
İn in.
Devam et, devam et, devam et. Kaldır elleri bakayım sen bir hemşerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Devam et. Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Sıkarım kafana. Devam et evlat. Yolun sonuna geldik gibi. Dümdüz, dümdüz, dümdüz. Sol, sol, sol. Sol! Orospu. Bağırtırma beni. Benzinliğe girmezsen ikimizi de öldüreceğim silahla. Sen bilirsin. Benzinliği patlatacaksın evlat. Bir sıkıntı varmış, onu çözeceğiz. Gir benzinliğe. Kafana sıkarım diyorum. Alo. Kanka geri zekalı mısın?
Ya ben şehre yeni geldim, bilmiyorum benzinliği falan.
Oğlum tamam da oğlum silah çekiyorum diyorum bak, geri sür, ne desem yapmak zorundasın amına koyayım. Ne yapıyorsun sen böyle amına koyayım? Böyle yapıyorsun, uçurayım seni şehirden. Kim olduğumu biliyor musun sen benim?
Hayır.
Caz yapma, sikerim belanı ha.
Gir benzinliğe, benzinliğe gir, çarp. Direkt çarp benzine, patlat. Lan atla yanıma. Bekle, silah doğrultuyorum. Silah doğrultuyorum, elini indirdiğin gibi kafana sıkarım seni.
Tamam.
Amına kor öldürürüm oğlum. Babaannenin suratına yumruğu vurdum mu bayıltırım seni.
Siktir git lan buradan.
Sakin ol ya, ne istiyorsun derdim, paraysa vereyim. Ya hepsini.
Ananı istiyorum. Bir sıkıntı varmış, onu çözeceğiz. Ne desem yapmak zorundasın.
Tamam. Tamam. Da sen kimsin bana ne oluyor, ben kimseye laf etmedim ya.
Babayım.
Yanlış kişi siz.
Yanlış kişi tin.
Yanlış kişiye geldim ben.
Lan ananı sikerim ulan!
Kimseye laf etmedim.
Koridora gidelim, koridora, koridora.
Babayım. Sen az önce beni... Lan ölüsünü siktiğim. Ne oldu oğlum sana? Nasıl kucaklıyor seni? Burada mısın lan? Ölmedin, kendine gel alo kanka.
Süreceğin arabayı sikeyim.
Sen Türkiye Roleplay'de falan mı oynadın daha önce? Efendim?
Birader nasıl sürüyorsun arabayı?
Oğlum sıkıntı oldu. Arkadaşımı hastaneye götüreceğim. Ne var?
Ben doktorum, ben doktorum.
Doktor musun? Yardımcı olsan sana zahmet. Al bırakayım şuraya. Tedavi et. Sen yoksan çırpınışında ananın amına.
Ne?
Uç. Sana mı diyorum oğlum? Niye üstüne alınıyorsun? Tedavi etsene şunu, ayağı kırıldı. Ben kaçtım beyler, Allah'a emanet. Ananızı sikince de görüşürüz dersin biraz sonra. O ananın amı yanar doktor.
Bay bay.
Bayağı iyi diyor bir de amına kodumun çocuğu. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır. Kimi sever. Reis şey takılı kaldı. Bayıl lan bayıl oğlum, çarptım. Alo. <laughs> O bacını. Beyler çepik çepik. Çepik çepik. Amına kodumun çocuğu. Çepik lan.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oo. Sunucunun adı ne? Vizyon. Vizyonsuz oros. Reis. Galeriye sen mi bakıyorsun?
Yok.
Anana bakıyorum ben.
Nasıl?
Reis.
Anlamadım.
Anna'ya bakıyorum dedim. Anna Deniz var ya.
Anladım anladım.
<laughs> Ne vuruyorsun oğlum? Ananı sikerim, bana vurma.
Komik değilsin bu arada, biliyorsun değil mi?
Kafanı kesim, sen nasıl yaşıyorsun lan orospu çocuğu? Ölünüzü sikerim lan sizin. Ver şarkıyı ver, şarkıyı ver, şarkıyı ver, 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 ver.
Arap müziği.
Gel gel, ananı siktim oğlum bu şarkıyla gel. Amına kodumunun oğlu. 30 yaşına gelmiş FiveM oynuyor. Orospu çocuğu senin. Ananı sikerim ha. Gel gel gel. Ananızı avradınızı sikerim oğlum polis. Senin de ananı sikerim lan. Delirtmeyin beni amına kodumunun çocukları, amına kodumunun evlatları. Ananı sikerim lan, vurma bana amına kodumunun çocuğu, amına kodumunun evladı. Oo! Oo! Amına kodumunun çocuğu vuruyor. Lan vurma, ananı sikerim, eli kolu da yok orospu çocuğunun. Lan gel oğlum gel lan, gel oğlum gel. Gel lan beni dövün, banlayın lan beni, sikerim lan ananızı. Amına kodumunun çocuğu. Gel lan, admin kayboldu, amınızı sikerim. Gel lan gel gel gel. Amına kodumunun çocuğu gel gel. Ananı sikerim lan. Delirtme beni amına kodumunun çocuğu gel. Gel lan, dondurdunuz mu orospu çocukları, ananı sikim, durun kuyut atıyor.